Herkese selam dostlar. Çarı pazarı bırakmıştım. Şöyle bakıyoruz. Bayağı bir itemimiz falan satıldı. Ben o arada video editliyordum. iki yüz dokuz M'de paramız oldu. Güzel. Ben şimdi yan çara geçeyim. Yan çardan kaosa gireceğim. Onda amblem kasıyoruz çünkü. Kaos'tan sonra görüşmek üzere. Evet dostlar, akşamın kaosu da bitti. onuncu sırada bitirdik. Şöyle bakalım. Kırmızı kutumuzu da aldık. on dokuz tane de Kaos Watcher'ımız oldu. Yarın akşam ki Kaos'ta yirmi olacak ve S S'imizi alacağız böylece. Ondan sonra artık on tane de takı için biriktireceğiz. Bu çile de bitmiş olacak. Şu günlük etkinlikten de bir tane yararlanayım. Şu on parçaya Snow Crystal'e bir eşya veriyor. Bakalım ne verecek bugün. Ee, Snowman Transformers verdi. İki kere üç kere falan denedim. Gemstone falan vermişti zaten. Bundan da herhangi bir şey alamadık. Şimdi Estant'a geçeceğim görev, görev için. Görevden sonra görüşürüz. Evet dostlar, bugünün görevi de tamamlandı. Şöyle verelim. on milyon eksimizi de alalım. Bir tane parçamız var. Bunu da kaldıralım. Ben şimdi D üçe tekrar geçeceğim. Pazar yapacağım. Akşamdan yapmayacağım direktlere. Sabahtan yapacağım. Bugün yeterince yoruldum zaten. J R'de görüşürüz. Herkese akşam J R'sinden selamlar dostlar. Yine bir J R'deyiz bakalım. Ve partimiz D üçün standart partilerinden, öyle ne çok iyi ne de çok kötü. Ama çok fazla asasımız var. Sıkıntı orada. İki tane asas var. Yani damage olarak biraz düşük olacağız. İlk odaya doğru gidiyoruz. İlk odada görüşürüz. İlk odada Bone Dragonlar var. Bakalım arkadaşlar çekti. Hemen başlayalım. İkinci odadayız. İkinci odada da Lirimular var. Yani ne yazık ki bizde Mage de yok. Sıkıntı bir. Valla dostlar ikinci odadayız. Başıma gelmeyen kalmadı. Zaten Priest'imiz A F K. Mage'miz yok. Warrior'ımız holding vurur. Ben giderim kapıya takılırım. Bıktım bu D üçün şeylerinden. Bakalım. Premium'umuzu aldığımızda inşallah kurtulacağız bu eziyetten diye düşünüyorum ama o zamana kadar da J R'ler düzelir. Şu Deva'nın canı falan. Bakalım. Sabrediyoruz. Oynamaya devam. Evet dostlar, Deva'ya geldik bakalım. Aşağıda bekliyorlar bizi tabii ki. Partiye bir şey yapamayız sanırım. Evet dostlar, Allah'tan karşı takım Deva'yı kesti de hızlıca çıkabildik. Bir tane bilek gemimiz var bu akşam. D üçte partiler biraz kötü. İnşallah premium aldığında artık hep bire gireceğiz. Zaten bire girmem gerekiyor ama ben pazar falan yapayım dedim. Bayağı bir takımız vardı onları satmak için. Daha önceden hep bire, birde giriyordum zaten. Kaos etkinliği var. Kaos etkinliğinden sonra kapanışı da yapmış oluruz. Kaos'u da yedinci sırada bitirdik. Güzel, fena değil.
Yeşil kutumuzu da almış olduk bu gecenin. Şöyle bırakayım. Çok fazla lafı uzatmaya gerek yok. Şu şekilde bir kırmızı, bir tane yeşil kutu, bir tane de J R'den bilek gem aldık. Takılarımız falan duruyor. Ben şimdi bunları sıra koyacağım. Ee, bu şekilde satmış olacağız. Bakalım şu ikinci arkadaş ne diyor? S A seviliyorsun. Aleyküm selam. Bu arkadaşımızda da Kaos'ta da ikinci olmuştu sanırım. Takıları da böyle pazara koyacağım. Ertesi güne görüşmek üzere. Evet dostlar, öğlen kaosunu da beşinci sırada bitirdik. Dostlar, şöyle değişik kutumuzu aldık. yirmi tane başarı oldu. Bunu yanlış biliyorum sanırım. Silah vermeyecek. Aynen silah vermedi ya. Neymiş? Abi ne yazık ki yetmişte yapmamız lazım. Sadece takı veriyor şu anda. Neyse yetmişe kasacağım zaten ben bunu. Bir premium çekeyim. Ondan sonra zaten yetmiş olacak. Hatta yetmiş ikiye kadar kasmayı düşünüyorum. Bundan sonra B D V etkinliği var. B D V'de görüşmek üzere. Dostlar öğlen B D V'sinden selamlar. Şöyle karşısı hemen aldı galiba altarı. İlerleyelim. Full bir B D V'ye girdik. Karşıda çok fazla varıyor var ya. Dostlar ne yazık ki B D V'yi kaybettik zaten. Human ırkında doğru düzgün parti yok ya. Yapacak bir şey yok. Ama eski adımızı aldık. İyi haber. Eski adı için girdik zaten. Güzel oldu. Tamam. Eski adımız varsa bir Draki patlar. Ben şimdi Drakileri yapayım. Drakilerden sonra görüşmek üzere. Drakiler bitti. Görevlerini de verelim şöyle. Güzel de eks kastık. yüzde doksan üç olduk. Bir tane M S, bir tane V B, bir tane de Shell çıktı. Ben şimdi şu M S'lere de gireyim. Güzel bir eksimiz olur. Kağıt bitmeden hemen M S'leri bitirmek istiyorum. Akşamki Draki'de de büyük bir ihtimal yetmiş dokuz olacağız. Bakalım. M S'lerde drop çıkarsa gösteririm. Evet, ilk boss'umuzu kestik. Bakalım ne diyecek. Herhangi bir şey atmadı. İkinciye geçelim. Evet dostlar, ikinci M S'yi de kesiyoruz. Bakalım bir drop alabilecek miyiz? Bundan da herhangi bir drop yok. Ama güzel eks kastık. yüzde doksan altı nokta elli altı. Güzel. Akşamki Draki'de büyük bir ihtimal level alacağız. Akşamki etkinliklerde görüşmek üzere. En son D üçte pazara bırakmıştım. Bir tane item satılmış. Sanırım Old Platinum Ring dört M'e gitmiş. Bu arada pazarda beklerken Cello kardeşimizden bir selam isteği var. Karasevda klanına da buradan selamlar olsun. Kendisine de selamlar olsun. Ben şimdi D bire geçeyim. D birde Mitril görevini yapalım. Ondan sonra görüşmek üzere. Dostlar bugünün Mitril görevi de bitti. Şöyle verelim hemen. Abi artık bir tane yedi parça ver ya. Şöyle de alalım. iki parçamız oldu. Gulet. Gulet alacağım. Aldık bakalım. Ne geldi? Artı bir. Tabii ki artı bir. Ne gelecek? Neyse ben şey Draki görevlerini yapayım.
Draki görevlerinden sonra görüşürüz. Ve böyle de yetmiş dokuzuncu level'a ulaşmış olduk. Vallahi premiumsuz anca bu kadar oldu şu anda. Aslında seksen falan da olurdu. Bayağı da görevleri var ama yapacak bir şey yok. Neyse kutuyu da açamadık. Şöyle de verelim hemen Dex şeye, H P'ye. Bakalım akşamki J R'de de inşallah bir tane silver alırız. Şöyle verdik yetmiş dokuza. Evet dostlar, Drakileri bitirdik. Sadece iki parça shell alabildik. Hatta üç parça shell. Ben boş kaldım. Şu dandik bossları da kestim arada. Onun dışında herhangi bir drop'umuz yok. Ama hemen hemen yüzde iki olduk. yetmiş dokuz. Güzel oldu. Eğer J R'yi de kazanırsak Silver Gem'i alırız diye düşünüyorum. Şimdi J R'ye kadar A F K kalacağım. J R'de görüşürüz. Herkese akşam J R'sinden selamlar dostlar. Bu sefer D birde girdik bakalım. Bayağı bir bekledik. Güzel, partimiz iyi gibi, arkada kalanlar var ama şöyle atalım seviyelerini hemen gelen arkadaşların. İlk odada görüşürüz. Asaslarımız çok fazla var ya. İlk odada minotörler var. Atak olarak biraz düşüyüz. Genel asas. O yüzden biraz sıkıntı çekebiliriz. Bakalım. Evet dostlar, bir J R'miz daha yalan oldu. Adamlar çıktı. Yani kimsede item yok diye doğru düzgün. Onlar da haklı, yapacak bir şey yok yani. Kötü bir parti geldi. Bu J R'yi de böyle bitirmek zorunda kalacağım. Çıkmayacağım çünkü premium yok. Şimdi ne üçe girebilirim ne bire girebilirim. Böyle kalacağım. Dizi falan seyrederim herhalde J R sonuna kadar. Bu arada Bayburtlu Türk arkadaşımız da videoya selam var. Ona da aleyküm selam diyelim. Artık J R'den sonra görüşürüz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani insanlar çıktı partiden. Yani bire girelim dedik. Birde de durum böyle. Bakalım. Bir sonraki etkinlikte kaos olacak zaten. Kaos'ta görüşürüz. Evet dostlar, bu akşamın J R'si de bitti böylece. Sadece bir tane Black Gem alabildik. Bir turda dizi seyrettik. Yapacak bir şey yok. Bekledik yani o kadar. Ben şimdi Kaos için D üçe girerim herhalde büyük bir ihtimal. Bakayım yirmi dakikası var. Ya da burada bekleyelim Kaos'u. Kaos'ta görüşmek üzere. Gecenin Kaos'unu da on ikinci olarak bitirdik. Hadi hayırlısı. Dostlar gecenin kapanışını da yapayım. Çok fazla göstermeyeceğim size zaten eşyaları. Bir tane yeşil kutu aldık Kaos'tan. Bir tane de kırmızı kutu. Onun dışında zaten çok ölü bir gün geçti bugün. Bir tane de Black Gem alabildik. Sabahki Draki'den de bir tane Weapon Breaker'ımız var. Yapacak bir şey yok yani, bugün bire geçeyim dedim. Bir de J R'ye gireyim ama bir de de gördüğünüz gibi şans yüzümüze gülmedi. Bir sonraki günde Cuma günü zaten. Cuma gününde de inşallah U T C'ye gireceğim. Sabah kalkıp ikiye girebilirsem de premium alacağım. Biraz G B bozdurup. O şekilde. Bu arada bronz premium alacağım. Bana kızacaksınız belki ama hesapladığımda çok bir fark yok. Bronz premium'un eşyaları işte geniye hamuru satmak da baya bir ölüm. Yani çok bir farkı olmuyor. on M falan bir zararımız olacak. Onun için de beklemeye değmez diye düşündüm. Onun için bronz premium alacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Ertesi gün görüşmek üzere.
Dostlar selamlar. Bugün fazla bir etkinliğe giremedim. Bir yorgunluk var üzerimde. Takdir ederseniz ki. Neyse, önemli değil o. Öyle göstereyim size. Mitir görevini tamamlamıştık. Burada da ekran geldi. Yani bu ekran bizi bu bırakmadı. Mitir görevini verelim hemen. Şöyle de on milyon eksimizi almış olduk. Bir tane parçamız var. Bu arada yan çardan ben para çektim. iki yüz doksan beş M'de paramız var. Sabah kalkamadım. Yani kalktım da ikiye giremedim. ikiye giremediğim için bir G B de bozduramadım. Siteye normalde premium çektirmem lazımdı aslında bugün. Ama yapamadık yani, yapacak bir şey yok. Sabah çünkü erken kalktım gittim. Bekleyemedim sırayı. Bir yirmi falan saydı. Neyse, çok önemli değil. Saat dokuzda da U T C var. U T C'ye kadar belki bir iki tur direkt atarım ya da yarına bırakırım. Tam emin değilim. Bir sonraki etkinlikte görüşürüz. Ya direkt olur ya da U T C'de yine görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın. Dostlar U T C'ye ne yazık ki giremedik. Şöyle taktik de yapmıştım. elli beşe kadar okçu verip sonra stealth falan açmıştım. Güzel olacaktı da olmadı ne yazık ki. Aşırı da lag var serverda zaten çok kalabalık olduğu için. Artık J R'de görüşmek üzere. Ben şimdi skill'leri tekrar sıfırlayacağım. Düzelteyim skill'leri. Ondan sonra J R'de görüşürüz. Herkese selam dostlar. Yine bir D üç J R'sindeyiz. Bakalım. Partimizde iyi gibi gözüküyor da belli olmaz bu işler biliyorsunuz. Bir tane int prest'imiz var. Int B P, onun dışında bir tane de normal. Ama mage'imiz yok ya, en büyük sıkıntımız o. Bakalım. Bir şeyler yapabiliriz umarım. İlk odada görüşürüz. İlk odada kokatrisler var, hemen kesiyoruz. Buff'ımız yok galiba ya, sıkıntı büyük. Evet dostlar, azalıyoruz ama ikinci odaya geçtik. Bakalım ikinci odada da minotorlar var. Kesmeye başladık. Üçüncü odadayız. Minotorlar var. Bakalım bunları da keselim. Deva'yı göreceğiz inşallah. Evet, Deva'ya geldik. Bizi ezik gördüler, inmeyin dediler. Bakalım ne yapacak bizim takım. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Umarım skor alırlar. Dostlar yata yata yine bir J R'nin sonuna geldik. on saniye kaldı. Arkadaşların da eline sağlık. J R'yi de böylece kazanmış olduk. üç bir skorla. Hiç inmedim vallahi, dizi falan seyrettim. Güzel oldu. Şöyle de ilk silver gemlerimizi siftah etmiş olduk bu şekilde. Herkesin eline sağlık diyecek başka bir söz bulamıyorum. Evet dostlar, geldik bu gecenin sonuna. Çok fazla etkinliğe katılamadım. U T C'de ne yazık ki giremedim. İyi, güzel oldu. Bu haftanın belki de en iyi J R'sini geçirdik. Bir tane bilek, iki tane de Silver Gem. yetmiş dokuza zaten yeni olmuştuk. Silver'ın da siftahını yapmış olduk. Aslında bu gecenin değil, bu serinin sonuna gelmek istiyorum. Zaten birkaç haftadır da çok keyifli oyun oynamıyordum. Yani yetmiş dokuz level oldu char, bence yeterli bir seviye, zaten farm için kullanacağız. Şu anda da yeterince J R'ye girecek kıvamda. Bilmiyorum, belki yan char B P ile devam edeceğim. Bronze Premium alıp belki birkaç hafta oyuna hiç giremeyeceğim. Duruma göre değişecek süreç. Bunu da bilgilendirme yapmak istedim.
Bu zamana kadar beni destekleyen hem abonelikleriyle hem oyun içi P M'leriyle hem yardımlarıyla destekleyen tüm dostlara teşekkür ederim. Bizden şimdilik bu kadar. Ufak bir ara vermek istiyorum üzülerek de. YouTube'un da bu kadar popüler olduğu bir dönemde bu arayı vermek istemezdim ama biliyorsunuz sağlık nedenleri vesaire var. Onun dışında benim gerçekten sıkılganlıklarım var. Hakkınızı helal edin diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.